Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan'ı takip ederseniz birçok içerikten kolaylıkla faydalanabilirsiniz. Kesinlikle bildirim zilinizi açın. Arkadaşlar bugünkü konumuz diğer aile yardımı. Çoğu kişi bu konuda asparagas haber yapıyor. Doğru bilgiler her zaman izle faydalanma. Bugün detaylı bir şekilde size bunu anlatacağım. Dikkatli dinleyin. Ve çok önemli bir konu. Hafta sonu, bu hafta sonu cumartesi, pazar sadece WhatsApp kanalımıza özel. Bunu neden WhatsApp kanalımıza özel diyoruz? Biz YouTube'da anlatıyoruz. Adamlar tutuyor bu bilgiyi alıyor. Çok farklı bir şekilde anlatıyor ve kitleye yanlış bilgi veriyor. Ama WhatsApp'ta sadece belirli kişiler benim kendi abonelerim olduğu için direkt siz göreceksiniz. Videonun açıklama kısmına WhatsApp kanalını ekliyorum. Tamamen ücretsiz. Artı kişisel bilgileriniz görünmüyor asla. Kesinlikle WhatsApp'ı takip edin. Bu hafta sonu harika bir yardımdan bahsedeceğim. Sadece WhatsApp'tan takip edenler alacak. Bugünkü konumuz öncelikle herkes bir Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na giriş yapsın arkadaşlar. Hemen şuradan ben giriş yapayım. Diğer aile yardımı. Bu yardım nedir? Birincisi, eğer siz ihtiyaç sahibiyseniz, herhangi bir sosyal yardım almıyorsanız bakanlık tarafından iki ayda bir size diğer aile yardımı verilir. Bu yardımın ilk başvuru içeriği bulunduğunuz şehirlerdeki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na giderek diğer aile yardımı almak istiyorum diyorsunuz. Durumunuzu beyan ediyorsunuz. Aldığınız farklı bir yardım varsa bu etkileyebilir. Yani almamanıza neden olur. Aile destek alanlar tabii ki başvuru yapabilir. Örnek veriyorum, ben başvuru yaptım. Eşinizden, kardeşiniz ya da farklı kişiler bu yardıma başvuru yapabilir. Ben vakıflara gidemiyorum diyorsanız burayı iyi izleyin. Sosyal yardım başvuru hizmetine giriyorsunuz. Buradaki hemen şuradan göstereyim. Yeni başvuru diyorsunuz. Buradaki içerikleri dolduruyorsunuz. Ve en önemli kısma geleceğiz. Ben direkt burayı göstereceğim. O da şurası. Yani başvuru formu. İkinci kısımda kimlik bilgileri görüneceği için ben şimdi direkt başvuru formuna geçiyorum. Evet arkadaşlar, başvuru formuna ben giriş sağladım. Buradaki en önemli maddelerden biri yirmi ikinci madde. Buraya yazacağımız konu önemli. Diğer aile yardımını ihtiyaç sahibi olduğum için almak istiyorum diye buraya diğer aile yardımını özellikle vurgulamanız gerekiyor. Burada vakıflara gitmeyenler bu şekilde yapabilir. Aile destek yardım alanlar burayı boş bıraksın. Almayanlar, ben hiçbir yardımdan faydalanmıyorum diyenler buraya evet diye yazabilir. Form olarak da iletebiliyorsunuz ama öncelikle vakıflara gitmenizi öneriyoruz diğer aile yardımı için. Umarım faydalı olmuştur. Yeni bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.